Biri yanımda şu an.
Düşman konumu bulundu.
Ya amına koyayım. Ay vur diyorum, bir sus ya.
İşaretime bakın.
Pekala.
Adamı görürseniz üstünde sarı muz kıyafeti var. Garip bir herif. <laughs> Ama sevdim, insaflıymış. Bitirmedi yani. Sağ ol. Bana da direkt bini vermesi.
Düşman konumu bulundu.
Sana Abba. Benim halen de 1000 maç olmadı. 1000 maç diyorum. Squad maçı vardı 1000 maç. Halen de olmadı. Tam namlu ağzı da buldum. Görünmüyor ya.
Düşman İşaretime bakın.
Böyle duvar. Nereye işaretliyor? Ha, bot mu ya? Görüyorum. La adam var.
İşaretime bakın.
Oo. Önümdeki çit de bu arada. Burada.
İşaretime bakın.
Dur ben geldim galiba. Geldim. Yanlış mı gördüm acaba diye. Burada burada.
İşaretime bakın.
Helal. Amına koydum. Onu tavalayacağım. Diğeri bana geldi.
Biri bana atıyor. Helal. İkisini de tavaladım. Abi ben nasıl bayıldım biliyor musun? Yunus bir işaret attı. Öyle köprü kapandı herhalde. Alan. Yok abi o Toros'tan başka bilmiyor. Tüh Allah kahretsin. <gasps> Ne? Ne? Yok. Yok böyle bir bak. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Yunus ateş etme ya.
Düşman konumu bulundu. Düşman konumu bulundu.
Evet.
Düşman konumu bulundu.
Abi önünde. Ne? Durmadı. Yunus evlerde.
İşaretime bakın.
Abi şu tarafta.
İşaretime bakın.
Şu tepenin arkasından ses geliyor. Devam edin, devam edin. Gitti. Ya sikeyim orayı kayayı koyan ya. Allah'ım. Ya bayıldı abi, şey öldü ya. Yunus aldı. Arkadaş orayı orada kaya delireceğim bugün.
İşaretime bakın.
Cover'ım cover, önümde araba var da.
İki kişiler. Yani şurada kayanın ne alakası var? Abi seni bilmesinler, beni bilsinler. Gelmem gelmem. Aşağıda la gaz takılı kalmadı. Yapma bebeğim, yapma. Yapma öyle şeyler. Aşağıdalar abi. Vallahi bilmiyorum, biri aşağıda. O düştü. Abi biri de aşağıda. Şuraya bakın.
İşaretime bakın.
Yapma. Kit bitti ya. Ya son adam ya, vurun direkt. Kiti boş ver. Gider. Görüşüm yok bu arada. Koydum şimdi. Yunus şurada.
İşaretime bakın.
Aldım. Benimki de headshot gitti biliyor musun? <laughs> O anda öldü zaten. 7-9-7 güzel. Ben güzel oynamadım bu el ya. Hiç.